Merhabalar, Murat Taş ben. 8 Nisan 1987 tarihinde Adıyaman'da dünyaya geldim. Adana'da büyüdüm ve hala Adana'da yaşıyorum. Eğitim öğrenim hayatımın tamamına yakını Adana'da geçti. Mayıs 2011'de Çukurova Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümünden mezun oldum. 2009 yılının yaz dönemini Work and Travel programı kapsamında Amerika'nın Wisconsin eyaletinin Dells şehrinde Kalahari Resort adlı otelde çalışarak geçirdim. 2010 yılının bahar dönemini Macaristan'ın Pécs kentindeki Pécs Üniversitesi'nde okuyarak geçirdim. Macaristan'da bulunduğum süre zarfında Bosna Hersek, Polonya, Almanya, İtalya, Fransa, İspanya, Slovakya ve Avusturya gibi farklı ülkeleri ziyaret etme imkanına sahip oldum. 3 yılı aşkın bir süre zarfında Adana Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi'nde koordinatör olarak gönüllü çalışmalarda aktif bir şekilde yer aldım. Bu kapsamda hem yerelde hem de ulusal çapta uyuşmazlık çözümünde müzakere ve arabuluculuk eğitmeni olarak eğitimler verdim. Teknoloji ve girişimcilik eğitmeni olarak da Adana'da eğitimler gerçekleştirdim. Bu eğitim kapsamında 22 Mayıs 2012 tarihinde Kalkınma Bakan Yardımcısı Mehmet Ceylan'dan plaket ve başarı sertifikası aldım. Farklı televizyon programlarında farklı konuları konuşmak üzere Adana TV, Kanal A ve Akdeniz TV'de konuşmacı olarak yer aldım. 11 Mayıs 2012 tarihinde Çukurova Üniversitesi Girişimcilik Kulübü tarafından düzenlenen Tekno Girişim Sermayesi Desteği Tanıtım Seminerinde konuşmacı olarak bulundum. 13 Ekim 2012 tarihinde düzenlenen Adana Gençlik Çalıştayı'nın genel koordinatörlüğünü ve moderatörlüğünü yaptım. Sivil toplum alanında birçok farklı eğitim ve çalışmanın içerisinde aktif olarak yer aldım. Çeşitli sanal gazetelerde ve yerel gazetelerde köşe yazarlığı yaptım. 9 Aralık 2012 tarihinde Yaratıcı Yıkım konu başlıklı makalem Milliyet Gazetesi Güney Eki'nde yayımlandı. Aralık 2017'de Yanı Başımda isimli deneme türündeki ilk kitabım yayımlanmış bulundu. Eylül 2020'de Alya 1. Seans Uyanış isimli fantastik roman türündeki ikinci kitabım yayımlandı. Bu serinin ikinci kitabı olan Alya 2. Seans Diriliş de yazılmaya devam ediyor. Bunun haricinde bir şiir kitabı çalışmamız da bulunmaktadır. Çalışmamız hızını kesmeden devam ediyor. İş hayatında da veri girişi, hizmet danışmanlığı, makale yazarlığı, ihracat ve muhasebe gibi farklı dallarda özel sektörde farklı firmalarda çalıştım ve çalışmaya devam ediyorum.